Gelecek ile ilgili ve geçmişte halledilmesi gereken bir sürü işlerimiz varken bir kaza, ani ölüm, mutat ölüm gibi bir neden öleceğiz. İlk iki saat içinde dost, akraba, hısımlarımız öldüğümüzü duyacak. İlk birkaç saat en yakınlarımız, arkadaşlarımız ve çocuklarımız şok geçirip ağlayacaklar. Cenazemizin olduğu yere, eve veya hastaneye toplanacak. Herkes birbirine başsağlığı dileyecek. Ani ölümdü, çok iyi biriydi diye konuşacak. Erken öldüğümüzü düşünerek bize acıyacaklar. Cenazemizin teçhiz, tekfin işlemleri yapılacak ve aile büyükleri oturduğumuz mahalle imamına bizim için bir sela okunması rica edilecek ve hoca mahalleye bizim öldüğümüzü duyuracak. Hoca cenaze namazımız için cemaate saf olalım diyecek ve adımızı ilk olarak o kullanmayıp bizden merhum diye bahsedecek. Herkes son bir kez ellerini bizim için kaldırıp cenaze namazımızı kılacak. Ve hoca cemaate dönerek, merhumu nasıl bilirdiniz? Hakkınızı helal eder misiniz diye soracak. Hakkını helal eden de, etmek istemeyip de cemaatin huzurunu kaçırmak istemeyen de helal olsun diye cevap verecek. Cenaze namazı bitince cemaatin bir kısmı evine ve işine gidecek. Bir kısmı da dünyadaki son anımıza kadar bize eşlik edecek. Cenazemiz omuzlara alınıp cenaze arabasına götürülürken annemizin, eşimizin, çocuklarımızın hıçkırıklara boğan ağlama sesleri herkesi derinden üzecek. Erkekler olmasa kadınlar cenazenin götürülmesine dahi izin vermeyecek. Kadınların büyük çoğunluğu cenaze namazının kılındığı camiden cenaze evine geçecek.
Birkaç yakınımız da mezarımızı görmek için mezarlığa kadar gelecek. Cenaze konvoyu mezarlığa sessizce gidecek. Düğün konvoyu gibi ortalığı velveleye vermese de herkesin sözü boğazında düğümlenecek. Mezarlığa gelince arabadan omuzlarla taşınan cenazemiz ağır ağır mezarımıza götürülecek. Ve mezarın içi son bir kontrolle temizlenecek. Cemaatin tamamı gelince de tedfin işlemleri başlayacak. Hoca bir taraftan Yasin suresini okurken, diğer taraftan sevdiğimiz, en yakınlarımız tabuttan bedenimizi çıkaracak ve kefenli bedenimizi iki metrekarelik toprağa sakince yerleştirecek. Yasin biterken cenazemizin üzeri taşlarla kapatılacak ve herkes bizim için son vazifesini yapacak. Birer ikişer kürek toprak atacak. En yakınlarımız bu toprağa atarken kirlenmekten kaçınmayacak ve mezara konulmamız da bitmiş olacak. Hoca son bir kez ayağa kalkacak ve adımızı, anne adımızı söyleyerek bize kabir hayatıyla ilgili birkaç hatırlatmada bulunacak.
Ya Emine oğlu Mehmet, Ya Emine oğlu Mehmet, Ya Emine oğlu Mehmet. وأن الجنة حق والنار حق وأن البعث حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Hoca telkini bitirince El Fatiha deyip bizimle vedalaşmanın sonunun geldiğini duyuracak. Kabrimizin üzerine su dökülecek ve sevenlerimiz başta olmak üzere herkes oradan ayrılacak. Bazıları son bir umutla mezarımıza bakacak ve sonra onlar da ayrılacak. Öldüğümüz gibi malımızla irtibatımız koptu ya, burada da sevdiklerimizle irtibatımız tamamen kopacak. Artık kabirde ben, kefenim ve amellerim kalıverdik. Kabir melekleri gelecek ve bize dünyada yapıp ettiklerimizi bir bir soracak. Rabbimizi soracak. Dinimizi soracak. Peygamberimizi soracak.
Bu kısa sorulardan sonra namazımızın durumunu soracak. Kimseyle kan davası, kin davası olup olmadığını soracak. Artık bir başımıza kaldık. Kabir melekleri gelinceye kadar bu olayların hepsi bize rüya gibi gelecek. Rüyada olduğumuzu zannedeceğiz. Uyanınca rüyamızda olanları anlatacağız deriz. Ama kabir meleklerini görünce bunun rüya olmadığını o zaman anlayacağız. Cenaze evinde taziyeler yapılacak. Fatihalar okunacak. Dualar edilecek. Hatimler okunacak. İlk gün acımız onlara büyük gelse de ikinci gün hafiflemeye başlayacak. Duymayanlar bilmeden telefonlarımızı arayacak. Ya ulaşamayacak ya da telefonu açan kişi bizim öldüğümüzü söyleyecek. Böylece birkaç hafta içinde herkes ölmüş olduğumuzu duyacak. Artık nüfusta ölü yazıldığı gibi arkadaş ve akrabalarımızın telefonlarından da silineceğiz. Herkes numaramızı gördüğü gibi silecek ve telefonlardan da silineceğiz.